<laughs>
Biri nereden kırdın hocam?
O birinci ay.
<laughs> Öğretmen eder. Bir öğretmene aittir.
Bir öğretmene.
Hocam yani organizasyonum, insanları bir araya getirmemin
9 öğrencinin hakkıdır. En iyi öğrenci 9 alır. Takdir hakkı 1 öğretmene aittir.
Takdir.
notu ne?
10 olursa tam yağlı olur.
Şimdi bu toplumun bu yaralarından bir tanesi de açtınız, onu söyleyeyim.
Olmaz. Yani tam yağlı olur.
Şimdi benim oğlum liseye gittiği zaman Pertemiyel'deydi. Ve bana sordukları zaman ben derdim ki 7'lik 8'lik. Ya derlerdi ki bana ya sen çocuğunu niye böyle şey yapıyorsun? Yani hani %100 başarılı ondan giriyorsun. Ya arkadaş gramı bu, kilosu bu dedim yani. Şimdi biz aileler nedense hep çocuklarımızı <coughs> çok başarılı görüyoruz. Ve kabullenemiyoruz bir türlü.
Şişiriyoruz.
Yani halbuki ya bu kadar 100 gram geldi işte 100 gramsa 100 gram ona göre bir yol çizeceksin.
Objektif olmak lazım değil mi hocam?
Ona göre bir beklenti içerisine gireceksin.
Objektif olmak lazım değil mi?
Tabii tabii tabii.
Ya profesyonellik işte orada gerekiyor.
Ya ama toplumda bu yok.
He.
Bu yok. Şimdi yine benim zamanımda özel okullar açıldı. Anneler bilhassa bayramlarda, günlerde çocuğum Anadolu Lisesi'ne gidiyor, koleje gidiyor. Birbirlerine hava basıyorlardı. Ya şimdi koleje gitmek meseleyi çözmüyor. Önemli olan eğitim, sağlıklı bir eğitim almak. Şimdi ise çocuğum Avrupa'da okuyor. Öyle bir salgın başladı şimdi Türkiye'de. Çocuğum Avrupa'da. Bense çocuk Avrupa'ya gitsin, okusun, tahsil yapsın ama Türkiye'ye gelsin. Burada kalmasın.
Avrupa'da ne yapacak?
Ama Aziz Sancar ona ne için diyor? Aziz Sancar geçene diyor ki bizim okuduğumuz yıllardaki eğitim sistemi Türkiye'de şart diyor. Şimdiki eğitim sistemi değil diyor.
Evet, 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 doğru.
Şimdiki eğitim sistemi bozuldu.
Doğru, çok doğru.
Şimdi şu anda eğitim sistemi diye bir şey yok.
Evet, haklısın.
Yani eğitim sistemi bizim okuduğumuz yıllarda.
Evet, doğru, hakikaten. Evet, evet.
Mesela ben üniversite okurken 84 senesinde Beşir Atalay benim hocamdı.
Evet, Beşir Atalay, meşhur.
Benim hocamdı, profesördü. Mustafa Kamalak benim hocamdı.
Tabii.
Benim derslerime giren insanların %90'ı profesördü. Ve Türkiye'nin elit insanlarıydı. Şimdi adam mezun oluyor. Soruyorum ki hocanızda akademik kadrosu en yüksek olan kim? Diyor ki doçent bile yok. Nasıl mezun oldun mesela? Ne öğrettiler sana?
Ama şimdi
Çünkü hayat sadece kitaptan ibaret değildir. Orada sizin tecrübenizi aktarmak zorundasınız. Mesela gençlere biz bu eğitimi vermiyoruz. Geleceği planlayamıyoruz.
yok, evet.
Her öğrenci mezun oluyor. Mezun olduğu gün zengin olmak istiyor. Mezun olduğu gün genel müdür olmak istiyor.
Evet,
Aynen öyle.
Şimdi siz aile
evet, evet, evet.
Aynen öyle.
ve eğitim sistemi olarak bu basamakları anlatamazsanız burada sıkıntı yaşıyorsunuz.
Maalesef öyle.
Çok büyük.
Eğitim sisteminin en kötü tarafı bu.
Evet.
Yani boş bir eğitim, diplomalı, cahil yetiştiren bir eğitim sistemine dönüştü.
Evet.
Diplomalı cahil çoğalmış işte. Biz de öyle diyoruz.
Ya buna şeyi de katabilirim.
Ben bir gün motorla bir yere gidiyordum. Bir topluluğun içine girdim.
Diplomalı cahil çoğalmış.
Bir tane hanımefendi döndü.
Maalesef.
Ben eğitimciyim. Bu şekilde gidemezsin. Bizi ezeceksin. Dedim hayır, siz eğitimci falan değilsiniz. Eğitimci olsaydınız beni adam gibi eğitirdiniz. Ben de buradan gitmezdim dedim. Daha bir kelime çıkaramadım.
<laughs> Vallahi güzel cevap vermiş ya vallahi.
Siz eğitimci falan değilsiniz. Eğitimci olsa beni adam gibi eğitirdiniz.
Sen de iyi.
Ben de buradan gitmezdim dedim.
Vallahi güzel cevap vermişsin ya.
Bir kelime konuşamadı daha.
Vallahi güzel oturtmuşsun lafı ya.
Aynen oturttum. Aynen öyle.
Oturtmuşsun. Doğru söylüyorsun.